Merhaba sevgilim. Merhaba sensiz yarınlara. Merhaba sensiz geçecek olan tüm yıllara. Bugün sana olan özlemimi anlatmak istiyorum aslında. Sana olan sevgimi anlatmak istiyorum. Hiçbir şeye sığmayacak olan sevgimi anlatmak istiyorum. Ha, sanma ki pişman olasın diye anlatmak istiyorum bunları. Aksine senin mutlu olmanı istiyorum. Bunu sen de çok iyi biliyorsun ki hep mutlu olmanı istedim ben. Ne olursa olsun üzülmemeni istedim hep. Neyse, başlayayım artık. Biliyorsun ki canımdan çok sevdim ben seni. Ne pahasına olursa olsun hep yanındaydım ben senin. Gözlerin vardı senin her baktığımda aşık olduğum. Ellerin vardı her tuttuğumda hayata tutunur gibi tuttuğum. Sen vardın her saniye özlediğim. Şimdi sen yoksun ya. Kahvem ve sigaram eşlik ediyor artık bana. Her gün yokluğunda kayboluyorum. Her geçen gün daha çok özlüyorum. Her zaman hayalinle sabahlıyorum. Sen yoksun ya şimdi, hiçbir şeyin üstesinden gelemiyorum. Yokluğun sanırım çok yordu beni. Ne olurdu sanki hayatımda olsan, bana sarılsan ve hiç gitmesen. Sen de ben gibi ellerimi tuttuğunda hayata ve bana bağlansan. Ne olurdu hep sevsen. Çok zor değil ancak sen de bunun üstesinden gelemezsin. Neyse sevgilim, sanırım yeterli bu kadar. Daha içimdeki sevgiyi tam anlatmamış olsam da sana yeterli bu. Seni sevdiğimi bilmen yeterli. Hoşça kal. Hoşça kal.